Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kayseri Milletvekili Sayın İsmail Emrah Karayel'e ait. Buyurun Sayın Karayel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, HDP grup önerisi hakkında AK Parti grubu adına söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. İlk olarak 14 Haziran Pazar günü Bingöl ilimizin Karlıova ilçesinde meydana gelen depremde hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Anayasa ve İç Tüzük hükümlerine göre yargı tarafından kesinleşmiş kararın genel kurulda okunması sonucunda 3 milletvekilinin milletvekillikleri sona ermiştir. Anayasanın 84. maddesi milletvekilliğinin kesin hüküm giyme veya kısıtlanma halinde düşmesi bu husustaki kesin mahkeme kararının genel kurula bildirilmesiyle olur şeklindedir. İlgili milletvekilleri hakkında Yargıtay'da kesinleşmiş hüküm olduğu için milletvekillikleri sona ermiştir. Öneriye konu iki milletvekilinden birisinin dosyası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Ocak 2019'da, diğeri Haziran 2019'da gelmiştir. Yargı paketindeki ilgili düzenlemeler sebebiyle istinafta kesinleşen cezaları için Yargıtay'a itiraz hakkı imkanı veren bir düzenleme olmuş, Yargıtay süreci tamamlanmış ve hüküm kesinleşmiştir. Milletvekilliğinin düşmesine neden olan yargı kararlarının dayandığı maddi delil ve belgelerin yok sayılması talebi hukukun evrensel kurallarına aykırıdır. Kesinleşmiş yargı kararlarının göz ardı edilerek veya yok sayılarak mevcut durumun devam ettirilmesi tarzında talepler ve olmayan usuller varmış gibi davranılması hukuk açısından kabul edilemez. Biz hukukun üstünlüğünü her zaman önemsiyor ve hayata geçiriyoruz. Reform paketleriyle yargı ve adalet alanında gelişme sağlıyor ve birçok imkanları getiriyoruz. Bu kapsamda en son yargı paketiyle hakim, savcı ve avukatlık için meslekte yeterlilik sınavı getirilmiş, 15 yıl avukatlık yapanlara yeşil pasaport verilmesi düzenlenmiş, FETÖ soruşturması geçirerek suçlu bulunmayan kişilere pasaport verilmesi düzenlenmiş, İdare mahkemeleri arasında çıkan uyuşmazlıkların çözümünde yetkili olan Danıştay'ın bu davaları 3 ay içerisinde sonuçlandırılması düzenlenmiş, hukuk davaları, hukuk yargılamalarında uygulanan ses ve görüntü nakledilmesi yoluyla duruşmaların yapılması idari yargıda görülecek davalarda da kullanılacak şekilde düzenlenmiş, ceza ödemelerinde taksitlendirme imkanı sağlanmış, özellikle çocukların ve mağdurların ifadesi alınırken kendilerine psikolojik olarak rahat hissetmeleri için belirli düzenlemeler yapılmış, cezası hafif olan suçlular için basit yargılama usulü getirilerek bunlarla ilgili düzenlemeler yapılmış, Bölge adliye mahkemelerinde temyiz edilecek kararların kapsamı genişletilmiş, çocuklar açısından 5 yılı geçmeyen suçlar için kamu davasının açılmasının ertelenmesine karar verilmesinin önü açılmıştır. Ülkemizde adaletin tesisi ve adalete erişimin kolaylaştırılması için çalıştığımızı bir kez daha ifade ediyor. Grup önerisinin aleyhinde olduğumu belirtiyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.